Kanalımda bugün sizlerle rafine şeker kullanmadan oldukça lezzetli, sağlıklı limonlu badem unlu kurabiye tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Yapmamız gerekenler çok basit. Bir kap içine badem unu, biraz tuz, tatlandırıcı, vanilin, hamur kabartma tozu, limon suyu, limon kabuğu rendesini ve eritilmiş tereyağını ekliyoruz, karıştırıyoruz. Ben sonradan Hindistan cevizi tozu da ekledim. Siz isterseniz bu aşamada ekleyebilirsiniz. Elimizde yuvarlıyoruz, yağlı kağıt tepsi üzerine diziyoruz ve üzerine hafifçe bastırıyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımızda pişmeye bırakıyoruz. O pişerken bir kap içinde labne, limon suyu, süt ve tatlandırıcıyı karıştırıyoruz. Pişen kurabiyelerimizi oda sıcaklığında soğuttuktan sonra üzerine hazırladığımız bu karışımı döküyoruz ve yayıyoruz. Son olarak ise rendelenmiş limon kabuğunu üzerine serpiştiriyoruz. Yapmamız gerekenler bu kadar basit. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.